Evet tatlım, pansumanını yaptım. Patin gayet iyiye gidiyor. İyileşiyorsun.
Hı. Evet tatlı köpekçik, bir güzel yıkadık seni. Şimdi tüylerini fırçalayalım. <laughs>
Merhaba.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Acaba siz pet kuaför hizmeti veriyor musunuz?
Tabii tabii, elbette veriyoruz.
Benim burada tekir bir kedim var da ismi Simba. Onun için pet kuaför hizmeti alabilir miyim?
Tabii ki.
O zaman ben size onu bırakayım.
Hı hı.
Benim az ileride ufak bir işim var. 2 saate dönerim.
Tamam. Peki uysal mı şu an, nasıl?
Şöyle uysal. Çok uysal.
Tamam. Yani eğer siz olmadan durabilecekse.
<laughs> Duruyordur. Durur. Evet durur.
Tamam. O halde sorun yok.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım Simba.
O zaman size kolay gelsin.
Teşekkürler.
İlk defa yalnız bıraktım, eyvah. Ne oldu Ayşe?
Yeni bir kedi geldi. Uysalmış. Sahibi bıraktı. Pet kuaför hizmeti almak istiyor.
Ah, harika. O zaman sen ilgilenirsin.
Gel bakalım, seni kutudan çıkaralım. Ay.
Sanırım yabancı yer diye korkmuş olabilir. Gel tatlım, sorun yok. Ay! Oh.
Barbie iyi misin?
Ay, galiba elimi tırmaladı. Hemen yıkamalıyım onu ben.
Eldiven kullansak iyi olacak.
Hemen sabunlu suyla müdahale etmeliyim. Heh.
Hı? Nereye gitti şimdi bu? Gel pisi pisi. Al Barbie, sen de tak eldivenleri.
Haklısın. Tamam, eldivenleri taktım. Ayşe nereye gitti şimdi bu? Ben göremiyorum.
Gel pisi pisi. Gel pisi. Aa, in oradan çabuk.
Aa! Gel pisi pisi, tamam, sakin ol. O ne böyle ya? Böyle bir kedi mi bu, kaplan mı belli değil Ayşe. Eyvah, ilaçlarımız mahvoldu.
Kedi resmen kaplana dönüştü Barbie. Yakalamanın bir yolu olmalı.
Ayşe, ağ mı kullansak?
Bence sakinleştirici yapalım.
Ayşe, o bence en son çare. Ağ kullanalım.
Tamam olur. <laughs> Gel pisi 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 pisi. Gel pisi.
Ayşe saçmalama, o elindeki küçücük kelebek ağı. Bize böyle bir şey lazım. Şu anda bir kaplan gibi bir kediyle uğraşıyoruz, farkında mısın? Gel pisi pisi.
Pisi.
Neredesin?
Bak sana mama vereceğim.
Nereye gitti bu?
Gel pisi pisi.
Ah.
Ay, Barbie, bu kediyle evde nasıl baş ediyorlar?
Merhaba, her şey yolunda mı?
Hoş geldiniz hanımefendi.
Siz iyi misiniz? Ne oldu?
Oh, uysal dediğiniz kediniz resmen bir kaplan çıktı.
Aha, Simba. Simba, gel buraya pisi pisi. Ben size kutunun içine malt koymuştum. Kullanmadınız mı onu?
Malt mı?
Biz onu mamayla kandırmayı denedik ama malt aklımıza hiç gelmedi. Evet, bu tüpün içindeki özel besin takviyesinin tadına bayılıyormuş. Simba bak burada ne var, gel pis pis pis. Miau. Al bakalım. Aa, hakikaten çok seviyormuş ha.
İnanamıyorum. Muş mu?
Muş, çünkü ben onu bugün sahiplendim. Eve de temiz temiz götüreyim diye ilk size getirdim. Yani ben de tam onun huyunu suyunu bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla erkek ve bir yaşına da yakınmış.
İnanamıyorum hanımefendi. Sakin bir kediniz olmasını istiyorsanız ilk yapmanız gereken onu kısırlaştırmak olmalı.
Tamam, siz kısırlaştırın o zaman hazır buradayken. Hanımefendi, bizim bütün randevularımız dolu. Yani önümüzdeki 2 ay boyunca biz işlem alamıyoruz. Değil mi Ayşe?
Evet, evet biz doluyuz. Çok doluyuz.
Evet, çok doluyuz.
Hiç boş randevumuz yok.
Aşırı aşırı doluyuz. Ah tüh ya, çok üzüldüm. Keşke siz yapsaydınız. Size de bayağı alışmış görünüyor şu anda.
Öyle mi?
<laughs> Peki kuaför hizmeti ne oldu?
<laughs>
Bitti mi? Aa, ben alayım kediyi.
Kedi alabilirsiniz. Şöyle yani kliniğin halinden de anlaşılacağı üzere maalesef kuaför hizmetini yapamadık. Çünkü kediyi yakalamakla meşguldük. O yüzden olmadı yani.
Şimdi yapabilirsiniz.
Kapatıyoruz.
Ha.
Kapatıyoruz artık. Çok üzgünüz.
Tüh.
<laughs> Evet maalesef.
Neyse. O zaman Simba. Maltını da alayım da şöyle.
Evet, evet. Onunla yakalayın isterseniz.
Gel bakalım. Miau. Gel bakalım. Hadi bakalım doğru kutuya. Neyse. Başka bir yere gideriz artık.
Aferin sana tatlı Simba. Şöyle yapalım. Biz şimdi buraları toparlayalım, düzenleyelim. Yarın sabahtan randevumuz boş. Siz yarın sabahtan gelin, ondan sonra yapalım kuaför hizmetini. Siz de yanında durursunuz, olur mu? Hem daha kolay olur.
Tamam. Ben de yanında durursam size de yardımcı olsam iyi olacak.
Evet.
Çünkü kliniğin hali bayağı bir kötü.
Evet, şu an zaten istesek de yapamayız yani.
Tamam, anlaştık o zaman. Yarın sabah 9'da buradayız.
<laughs> Görüşürüz Simba.
Hoşçakalın. Hadi gidelim Simbacığım.
Sakın kaplana dönüşme. <laughs>
Oh.
Ay ne güldü ama.
Oh be Ayşe.
<laughs> Neyse, şuraları toparlayalım bari.
Evet, haklısın.